Herkese merhaba arkadaşlar. Borusan Otomotiv tarafından Türkiye'ye getirilen son elektrikli otomobil modellerinden iX ile birlikteyiz. iX xDrive 40 ile birlikteyiz. iX40 versiyonunu hızlıca size anlatmak istiyorum çünkü çok çok keyif aldığımız bir otomobil oldu. Gördüğünüz gibi araç son derece farklı, karakteristik yapı olarak da tamamen BMW Borusan grubunun aslında elektromobiliteyi de temsil eden bir araç olmuş. BMW'nin de ayrı bir karakterini yansıtan bir araç. Biliyorsunuz bunun bir de üst versiyonu var, 50 paketi. O da daha sonra 2022 ilk çeyreğinde muhtemelen gelecek. 21 inç jantlar zaten direkt karşımıza çıkıyor. Öndeki ızgara yapısı, lazer farlar, arka tarafta kendisini aslında çok çok güzel yer bulan bir çizgiye de sahip. Arka tarafı da birazdan göstereceğim. Şöyle hızlıca ön taraftan size bir tanıtıma başlayayım. Aracımız zaten biliyorsunuz klasik artık ızgara düzeni aslında elektrikli otomobil için çok da esprisi olan bir yapı değil. Çünkü ciddi bir hava girişine ihtiyaç bulunmuyor. Dolayısıyla kapalı form bir ızgara yapısı var. Özellikle elektrikli otomobillerde. Bir de BMW'nin karakteristik o böbrek yapısını da koruması gerektiği için BMW formül bulmuş ve bu formülün içerisinde aslında bir de teknoloji farklılığı yatıyor. Neler bunlar? Hemen hızlıca onları göstereyim. Örneğin bu peteğin hemen arkasında aracın bütün sensörlerine sahip olan adaptif cruise kontrolünden şerit takip sistemine kadar bütün o güvenlik paketini içeren bir yapı söz konusu. Ayrıca altta bir kameramız var. Bu kamerada ve alttaki park sensörleri aracın bütün güvenlik paketi içerisinde yer alan gizli aslında bölmeler. Bir diğer espri, biliyorsunuz belki de denk gelmişsinizdir ve duymuşsunuzdur artık. Elektrikli otomobilde ön kaputu açmanın çok da bir ihtiyacı yok. Neden? Çünkü araçta müdahale edeceğiniz çok fazla bir şey yok. Ama cam silecek suyunu nereden koyacaksınız? İşte bu formülde BMW özellikle logoyu açıp kapatma noktasında değerlendirmiş. Bu şekilde silecek suyunu koyduktan sonra burayı kapatıyorsunuz ve aracın herhangi bir artık motor bölümüne veya başka bir bölümüne müdahale etmenizi gerektirecek bir durum yok. Başka neler olabilir motor kaputunun altında? Yağlar var, örneğin filtreler var. İşte bunların hepsini de aslında nerede yapıyorsunuz? Serviste yapıyorsunuz. Dolayısıyla servise gidene kadar ön kaputu zaten açma ihtiyacı bulunmuyor. Ayrıca iç tarafta size göstermek istediğim bazı başlıklar var. Onları da göstereyim. Kapı kollarından başlayayım. Gördüğünüz gibi gizli kapı kolu var ve yuvadan zaten aracın kapısını çok rahatlıkla açabiliyorsunuz. Çerçevesiz bir kapı düzenimiz.
Ve çok klas bir görüntüye sahip. Gerçekten de çok minimalist iç dizayna sahip. Dikkat ederseniz arada bir şaft tüneli olmadığı için geçiş çok rahat, çok kolay. Ha, burada sürücü neden bu tarafa geçsin diyebilirsiniz tabii ki doğal olarak. Fakat buradaki en azından rahatlık aracın daha iç mekanda genişliği daha da sağlam kılıyor. Arka tarafa bakalım arkadaşlar. Arka tarafta da aynı şekilde bir şaft tüneline ihtiyaç duymadığı için elektrikli otomobilimiz burada da çok rahatlıkla 4 kişi ve 5 kişi rahat bir sürüş gerçekleştirebiliyor. İki sürücü ve yolcu koltuğunun arkasında dikkat ederseniz ayrı ayrı USB Type-C girişleri mevcut. Ve ayrıca aksesuar takmak için de burada yuvalar var. Bu yuvalara işte neler asılabiliyor? İşte örneğin bilgisayarla çalışmak istediğinizde laptopta laptop aksesuarı var. Onu buraya takıyorsunuz. Veya montunuzu, ceketinizi asmak isterseniz onun ayrıca aksesuarları var. Onları buraya takarak ceketinizi, montunuzu buraya asabiliyorsunuz. Bu işe yarıyor. Ayrıca gözler var, bölmeler var. Burada da sert plastik kullanılmış. Yine önde kullanılan kaliteli döşeme tipi aynı şekilde arkada da kullanılmış. İki koltuk arasında bir kol dayama ve bardak tutacakları mevcut. Gelin şimdi bir de arkaya bakalım, bagaj kapağını açalım. Tabii ki elektrikli arkadaşlar. Artık yani elektrikli otomobilden bahsediyorsak birçok şeyin artık elektrikli olması gerekiyor. Dikkat çeken noktalardan birisi özellikle bagaj kapağı açıldıktan sonra karşınıza çıkan şu yapı arkadaşlar. Dikkat ederseniz bir ışık aydınlatma noktası entegre edilmiş araca, fakat aracın şuradaki yapısı gerçekten de yüklemeyi boşaltmayı çok rahat kılan bir yapı karşımıza çıkıyor. Bunu alabiliyorsunuz ve yaklaşık 500 litrelik bir bagaj hacmi oluşuyor. Koltuklar öne doğru elektrikli olarak yatabiliyor. Burada düğmeleri mevcut. Sağ ve sol olarak şu şekilde butonları bastığınız zaman arka koltuklarda doğrudan yatabiliyor. Şuradaki üniteyi de çıkartabiliyorsunuz ve bu şekilde daha geniş bir yükleme alanı oluşuyor. Buradaki kapakların altında da şarj kablolarımız mevcut. Bu şarj kablomuz normal prize takılabilecek olan, yani 380 volt 16 amperlik, 220 volt veya 10 amperlik bir bağlantı noktasından yavaş şarj yapabileceğiniz bir şarj kablosu. Diğer kablomuz da normal şarj kablomuz, bu da Menekes arkadaşlar. 11 kW'lık Wallbox'tan aracımızı yaklaşık 7 saatlik bir sürede şarj edebiliyorsunuz. Ayrıca hızlı şarj, yani DC hızlı şarjı da destekleyen bir yapıya sahip.
Fakat buradaki şarj kapağı <laughs> çok büyük. Yani ilk defa bu kadar büyük bir şarj kapağına denk geldim. Şarj kapağını ve portları açtığınız zaman karşınıza CCS Combo tipi DC hızlı şarj portu çıkıyor. DC bir üniteden 150 kW'a kadar bir DC üniteden yaklaşık 31 dakikada aracınızı %80'e kadar ulaşan bir şarj süresiyle şarj edebilirsiniz. Birçok noktada iX modeline vurgu yapılmış jantlar ve şurada dikkat ederseniz arkadaşlar karbon fiber bir yapı kullanılmış, aracı daha fazla dayanımlı ve hafifliğini sağlayabilmesi adına gerçekten de çok şık bir tasarım. Bu tasarım öne kadar devam ediyor. Kapıları şurada gördüğünüz düğmeler vasıtasıyla yarım açılıyor. Yarım açıldıktan sonra kapısını açabiliyorsunuz. Fakat şurada bir de gizli bir manuel kapı açma kolu var. Dikkat ederseniz bununla da aracın kapısını açabiliyorsunuz. Çok güzel bir uygulama. Peki nasıl kapanıyor ona da bakalım. Şu şekilde bıraktıktan sonra elektrikli olarak araç kapısını kendisi sabitliyor. Açması da son derece kolay. Bu şekilde açılabiliyor. Araçta tabii bütün güvenlik paketleri mevcut demiştim. Yan aynalar altındaki kameralar, çift farklı renk düzeni açıkçası yan ayna altında kendini gösteriyor. Evet arkadaşlar, çok hızlı bir tur yaptık. Belki detaylı, daha detaylı ve sürüşle, dinamikleriyle alakalı, sürüş modlarıyla, tüketim verileriyle, şarj süreleriyle alakalı sürüş etkinliğini inşallah daha fazla geniş bir zamanda yaparız. Bugünlük bu kadar. Borusan Otomotiv'e teşekkür ediyoruz. Gerçekten de çok güzel bir lansman gerçekleştirdiler burada ve tüm gün boyunca dolu dolu bir sürüş gerçekleştirdik. Elektrikli Otomobil Dergisi YouTube kanalımızdan videomuzu takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı lütfen paylaşın. Kendinize iyi bakın.